Evet arkadaşlar, Çarşamba dört yol ışıklara geldik. Şimdi Samsun'a gidiyoruz. Ee, şimdi kırmızıdan yeşile döndü. Buradan sola gireceğiz. Şöyle yanaşalım arkadaşlar. Şöyle yanaşalım. Şimdi arkadaşlar Samsun'a eve gidiyoruz. Şimdi kırmızı burada yani bize yeşillenecek, onu bekliyoruz. Ağır ağır eve gideceğiz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Çarşamba dört yol ışıklarında eve gideceğiz. Hala yine kırmızı da yeşile döndü hadi. Arkadaşlar gidiyoruz. Yeşile döndü. Şimdi ağır ağır eve gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, yeşil yandı. Samsun'a eve gidiyoruz arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Bugün geldik. Teyzemizi defin ettik. Samsun'a evimize gidiyoruz. Mekana. Kimse gelmedi kapımıza diye, yazılmasın diye. Evet arkadaşlar, Samsun'a eve gidiyoruz. Yolumuz açık. Gidiyoruz. Evet, kırmızı yandı yine. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar burada kamera var biliyorsunuz. Her tarafta kamera var. Mobese var, çekiyor. Geçersen cezayı yersin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Birazdan evde olacağız. Arkadaşlar bugün Samsun'da C H P'nin mitingi vardı. Miting bitti, dağıldı. Otobüsler geri gidiyorlar Ordu'ya, Trabzon'a, Giresun'a. Oradan buraya taşıdılar hani birilerinin yaptığı gibi. Neyse. Allah yollarını açık etsin. Arkadaşlar yol açıldı. Gidiyoruz. Samsun'a eve gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz Elhamdülillah. Samsun'a eve gidiyoruz.
Arkadaşlar otogar sağımızda kalıyor. Sanayi sağımızda kalıyor. Dediğim gibi çarşambaya geldik. Kimsenin kapısına uğramadan eve, eve gidiyoruz. Uğramayacağız. Uğramak da istemiyoruz. Kimseyi de görmek istemiyoruz. Bunu da söylüyoruz. Evet arkadaşlar, Samsun'a doğru gidiyoruz. Şu anda saat beşe altıya geliyor. Bu saatte yolda olan arabalar da vardır. Evet işte otogar yana geçiyoruz. Arabalar boş boş bekliyorlar. Arkadaşlar gidiyoruz ağır. Evet arkadaşlar, otobüsler gidiyorlar. Bunlar bugün C H P için geldiler. Evet görüyorsunuz. Onlar geldikleri gibi gidiyorlar geri. Biz de eve gidiyoruz aşağı geri. Sabahleyin biz evden çıktık. Cenaze evine geldik. Oradan cenaze defnettik, köye çıktık. Onlar da buradan Samsun'a doğru gidiyorlardı. <clears throat> Şimdi onlar da geri gidiyorlar. Evet otobüste görüyorsunuz arkadaşlar. Bağışlardan geri gidiyorlar. Biz de Samsun'a gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elveda çarşamba. Bir de ne zaman gelir, nasıl gelir bunu Allah bilir. Evet beş buçuk dakika oldu bu arada. İyi geldik arkadaşlar. Arkamızda otobüs de var. Yarım otobüs. Çarşambaya veda ettik.
Arkadaşlar eve doğru gidiyoruz. Yolda durmuyoruz. Kimsenin kapısına uğramıyoruz. Yapacak da bir şeyimiz yok. Ne anlatalım arkadaşlar, ne anlatalım? Olmayan bir şey de alacak halimiz yok. Olan şeyi de söylüyoruz zaten. Evet arkadaşlar, çarşambadan çıktık. Dikbey'e yaklaştık. Dikbey'e yaklaştık şimdi. <coughs> Birazdan evde olacağız. Evet, akşam trafiği de böyle arkadaşlar. Çarşambadan Samsun'a gidiyoruz. Hollanda bir hep suladık. Bu da önümüzü biz suladık şimdi. Arkadaşlar Mercedes, Mercedes, biz Mercedes'e bir olabilir miyiz? Bizim araba onun yanında trek kalıyor. Otobüsler har har gidiyor arkadaşlar. Evet, Dikbey'e geldik arkadaşlar. sekiz dakika oldu. Herhalde biz bu şekilde çarşamba çıkarız. Samsun'a gireriz. Gibime geliyor. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Elveda çarşamba dedik. Dikbey'e geldik. Birazdan Samsun'a gireceğiz.
Hmm. Burası çarşambaya bağlı arkadaşlar. Arkadaşlar buraya da iyi geldik. Birazdan yayını sonlandıracağız. Başka bir yayın açacağız. Bunu da söylüyoruz. Arkadaşlar otobüsler dönüyor geri.
Samsun C H P mitingi bitti. Çarşamba Spor'da geçti. Arkadaşlar şimdi buradan havalimanı sabah'a geldik. Şimdi size veda edeceğiz. Hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.